Ya kimmiş bunlar? Ulan ne zaman baba olmuşlar?
Babamın yol vermediği İstanbul'da ekmek yiyemez oğlum.
Muhakkak. Eyvallah. Eyvallah. Çok doğru. Eyvallah.
Bilal Özkök kimmiş? Kim? Nereden çıkmış?
Hiç.
Şimdiye kadar kimi vurmuş? Kimi söyleyin bakayım hele.
Hiç.
Babam istemezse İstanbul'da kimse ateş edemez oğlum.
Eyvallah. Tabii tabii tabii. Z- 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 eyvallah.
Altan. Mafyalığın götüne koyayım biraderim. Mis gibi kabadayılık varken bak nasıl sahip çıkıyorlar.
Aynen biraderim. Zaten kabadayılık bizim toprağımızın bir ürünüdür yani. Nedir öyle, biz İtalyan mıyız mafya mufya?
Şşş. Neymiş? Kızı bozmuşlar.
Evet. Bu bozdu.
Ya genç bunlar genç. Kanları kızlı akı. Bir pok yemişler.
Babam isterse akan kan durur la.
Eyvallah. Eyvallah.
Tabii ki de öyle.
Vallahi kitabın ortasından konuşuyorsunuz hacı amcacığım.
Ne hacısı ulan? Biz adam vurmaktan elimize haca gitmeye zaman mı kaldı? Ulan ben kırk iki sene hapiste yatmışım. kırk beş sene adam vurmuşum ulan. kırk beş.
Ee, efendim, <clears throat> e, biraderim sizin demek ki nur yüzünüzü görünce tam hacılık bir surat. Yani hacıya sanki mi gitmiş gelmiş bir surat gibi görmüş.
Evet. Evet.
Ya ben bin dokuz yüz yetmiş yılında adam vurdum. İlk adam vuruşum. Ben o adam vururken o Bilal denen gavat hangi renk tuman giydi ya?
Ha!
Babam isterse adamın donunu ters çevirip öyle giydirir oğlum.
Adamın derisini soyarım lan söyle.
Derisini soyarız ulan!
Çok doğru, çok doğru.
Eyvallah, eyvallah da babam nasıl çözeceğiz bu işi?
Neyi nasıl yapacak? Atlayacak, evine gidecek.
E?
Allah'ın emri peygamberin kabrinden kızı isteyecek. Onların da namusunu kurtaracak. Töreleri yerine getirecek. Ondan sonra elimizi öptürecek.
Ah.
O bizi de aslan gibi kapıya kadar yolculayacak.
Ah! Evleniyor muyum?
Ondan sonra işte artık gençler evlenecek.
Altan evleniyorum birader, sabahlara kadar gerdek pompa.
Pompa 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 bebek Fatih oradan buradan al duvara çarp, al duvara çarp, al duvara çarp.
Oh, green, green, green,
Lan oğlum kafayı mı üşüttünüz? Ne pompası lan? İtfaiye mi burası ulan? Pompa pompa.
Bizim olayımız hep pompa babacığım.
Abi, eleman arıyor.
Aç, aç. Hoparlöre koy.
Alo.
Sayın abim, e, kıymetli büyüğüm, merhaba, nasılsınız?
Kes lan tıraşı. Altan'la Gürkan nerede?
Sayın abim ben de tam o noktada sizi rahatsız etmek istemiştim. Yarın Allah nasip ederse inşallah Altan'la Gürkan'la beraber yanınıza geleceğiz. Bir de büyüğümüz olacak yanımızda.
Velinizle mi geleceksiniz lan?
Velimiz de denilebilir. Yarın inşallah tam on ikide sizdeyiz. İnşallah. Bilal abimin ellerinden hürmetle öpüyorum. Öpüyorum, çok öpüyorum. Çok selamlar inşallah. Sağ ol.
Tamam, on ikide.
Sağ ol, sağ ol.
Bana bak lan. Bunlar polisle falan gelmesin lan, ha?
Yok abi sanmam. Polis de bunların peşinde. Adamlar ucuz dolandırıcı ya.
Lan! Sen bana ucuz tokatçılara meze mi oldun diyorsun lan? Ha? Namusumu mahallenin itleri mi sikti diyorsun? Lan! İbneye bak.
Derya ya.
Abi, elemanlar geldi.
Hı.
Yalnız yanında eski kabadayılardan biri var.
Kimmiş?
Celal Gökçen.
Celal Gökşen mi? Ben daha önce hiç duymadım adını.
Eskilerden abi işte. Çok da önemli değil zaten. Seninle bir iki kelime kelam etmek istiyormuş.
Gelsin bakalım.
Beyler, adamları içeri alıyoruz. Elimiz tetikte bekliyoruz. Eğer abi işaret ederse haşat ediyoruz. Tamam mı?
Babam Allah razı olsun. Bizi büyük bir dertten kurtardın.
Yeğenim. Ulan ben senin kivrenim ya. Gün gelecek sen de Celal babanın için adam vuracaksın.
Aa, o işte biz kompedanız hacı amcacığım.
Hangi işte birader?
Adam ortadan kaldırma işinde biraderim.
Gürkan'ım sen yine saçmalamaya başladın ama.
Altancım karışma rica ediyorum. Bak bu sefer çok büyük yere kanca attık biraderim. Acık büyük düşünsene ya, rica ediyorum biraderim. Allah senin belanı versin. Şşş, bela okuma. Şşş.
Kesin lan. Celal Babayız'ın kapısı geniş oğlum. Herkese burada ekmek var.
Altan gördün mü biraderim, bak artık kabadayı olduk.
Yalnız gençler, ben kızı isteyene kadar burada bekleyin. Ben ne zaman ki size haber gönderdim, atlayıp gelip o Bilal denen hırponun elini öpeceksin.
Oh.
Ne mafya işi, ne mafyaya girmesi, ne mafyaya girmesi?
Ne, ben mafyayım mı? Ben alacağım mafyayı.
Ne, ne kabadayılığı?
Kapımda köpek olacak.
Konuşma lan.
Konuşma lan.
Selam aleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş gelmişsin.
Çok hoş bir eviniz varmış ha. Güle güle oturun.
Buyur.
Eyvallah, eyvallah. Gelelim sebeb ziyaretimize. Bu Altan ve Gürkan denen iki genç kardeşimiz yanıma geldiler. Gençler işte, yapmışlar bir cahillik.
Abi şu benim kimliği ne zaman verirsiniz ya? Yarın sabah tapuda bir işimiz var, ona gitmem lazım. Kaynımın bir yeri vardı, onu alacağız.
Bu zamanda gençler neler yapmıyorlar ki? Söyle bakayım, canım Bilal kardeşim benim. Söyle bakayım, neler yapmıyorlar ki? Celal baban gençleri affedesen ve bir de hayırlı bir işe imza atak diye buraya kadar ayak yaka geldi. Yani Allah'ın emri, peygamberin...
Yalnız biraderim bir şey diyeyim mi? Üstümüzden çok büyük yük kalktı ha.
Aynen, aynen. Şş lan. Acaba diyorum Celal Baba bana da bir kız isteme operasyonu yapar mı be?
Yavşak! Yatırın ulan bunları! Yatırın ulan!
Abi, abi bak ben korsan taksiciyim. Ben bunlardan değilim abi. Bak bu benim kart vizitim. Bunlar aldı beni buraya getirdi. Abicim benim.
Ula ha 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 ha!
Biraderim eğer kızın bacısı varsa söz sana da onu aldıracağım. Bacanak oluruz.
Ne bacanak olacağım seninle ben birader be.
Niye?
Neyine olacağım seninle?
Ne demek neyin olacak?
E olmaz.
Beğenmiyor musun beni?
E seni beğenmiyorum. Neyini beğeneyim seni?
Ha? Niye kıza böyle ee yapıyordun? Ha?
Artık yengem olur.
Artık yeni. Çok numaralısın.
Ha ha ulan adam geldiler ulan! Ulan canını seven kaçsın!
Hacı amca!
Lan ha ulan!
Puh! Ulan bir daha yanıma gelip demeyin sakın. Namussuz oğlu namussuzlar.
Arkadaşım me meczu... Şey yapma hiç Gürkan. Rahat ol birader. İndirelim. Daha çok kızmasınlar. Abi, abi yavaş.
Hayır lan, Kolumu bükme abi.
İyi akşamlar abi. Hayırlı görevler.
Elim ameliyat.
Abi lütfen.
Aç abi. Abi.
Abi.
Allah belanı versin Gürkan.
Abi.
İyi akşamlar, saygılar abicim.
Çıktı.
Saatler olsun abicim.
Çok acıdı. Abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gel, abi geldik işte burada. Ne? Aa!
Abicim ben o Celal pezevengine dedim. O kendi kendine gelin güvey olmuş abicim. Biz kim? Bilal babamızın karısına kızına yan gözle bakmak kim değil mi?
Kesin ulan! Onu yengenizin namusunu kirletirken düşünseydiniz.
Ki ben mi? Ben bakireyim abi. Sizin kızı bu Altan kirletti. Değil mi Altan, anlat.
Evet ben kirletmedim. Ne demek ben kirlettim abi? Benim elime daha kız eli değmedi. Esas ben bakireyim.
Oğlum sussanıza lan.
Aa, Hayati ne haber?
Puh, Allah senin belanı versin Gürkan.
Herkes de başına geleni benden biliyor birader ya.
Arkadaşlar, hepimiz hayatta aynı şeylerin hayalini kuruyoruz. Sakin, mutlu bir hayat. Huzurlu bir aile ortamı. Güvenebileceğimiz arkadaşlar. kırk metrelik bir tekne. Kort d'Azur'da yazlık. Şöyle bir jacuzzi dolusu güzel hatun. Ama siz benim hayalimde yoksunuz.
Niye?
Siz kimsiniz arkadaşlar?
Ben Gürkan.
Altan abi.
Siz kimsiniz ulan? He?
Abi senin kızı bu Altan sikti. Benim durumla bir alakam yok. Hiçbir şekilde görmedim. Altan'ı tuttum getirdim babacığım.
Ne diyorsun lan?
Ne ne diyorum Altancığım? İkimiz birden mi ölelim biraderim? İzin ver bari ben senin arkandan Fatiha okuyayım.
Sen öl, ben okuyayım Fatiha'yı. Sen Fatiha'yı biliyorsun.
Niye ikimiz ölüyoruz?
Neden sen ölmüyorsun?
Böyle destekli çakarım ağzından kan böyle gelir adam üzülür haline.
Sus.
Bilal abi, benim kafam biraz kan topladı da. Adamları da getirdim. Şu benim kimliği versen de ben gitsem ya.
Ya sikerim senin kimliğini lan ben. Kimliğini lan. Amcık. Şimdi gelelim size ırz düşmanları. Oğlum, giyotini güzelce yağladınız mı? Bu yavşakların kafası bir defada koparır.
Bilal abi giyotin nedir? Orta çağda mıyız? Biz vebalı mıyız? Allah'ını seversen ya.
Aynen abi. Orta çağda mıyız? Siz de bizi sikin ödeşelim. İnsan öldürmekle bir yere varamayız.
Sikin bunu abi.
Seni siksinler.
Seni siksinler söyledin ya.
Ne diyorsunuz oğlum siz?
Ben müsaadenizi alayım. Siz Altan'la görüşün abiciğim. Biraderim galiba yolun sonuna geldik. Hakkını helal et.
Yolun sonu seni tanıdığım gündür Gürkan.
Ayıp ama. Bak gider ayak. Rica ediyorum. Hakkımı helal etmem bak.
Helal etme, ne hakkın var ki benim üstümde?
Nasıl yani?
Ha, ömrümü yedin benim lan.
Bak şurada gider ayak ölürken...
Benim ömrümü yedin.
İntikam sahibinin yemesi gereken bir yemektir Bilal. Gelelim yarım kalmış şu işimize.
Ananı sikeyim.